Ee, Evet arkadaşlar, bugün size güzel bir şey öğreteceğim. Minecraft'ta nasıl animasyon yapılır onu öğreteceğim. Altta verdiğim linkten Mine-Imator'u indirin ve açın. İşte açılıyor şu anda. Ya burnum tıkalı biraz. Evet, açılıyor. Evet, açıldı. Şimdi bu gördüğünüz gibi bizim ekleyeceğimiz yerler boş alan işte. Background'dan arka planı ayarlayabilirsiniz. Taş yapacaksanız bunu yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi kalsın. Ee, buradan A D D'ye basarak karakteri seçin. Evet, bir tane karakter eklemiş olduk. Uh, şu modelden Human seçili. Mesela Wither Skeleton seçtim. Bu Nether'da Skeleton var. Ee, işte o tek boynuzlu at. İşte. Sonra bebek. Wither. Ee, bu işte neyse hepsinden var. Silverfish. Pig. Domuz. Neyse. Human kalsın şimdilik. Burada başka şeyler de item, blok, special blok falan falan. Bu skinden de adamın skin'i seçebilirsiniz. İstediğiniz bir skin. Ee, bu Mine-Imator'ın kendi dosyasında skins'te böyle köylü skin'i falan var. Herobrine skin'i var. Mesela Herobrine'i seçelim. Herobrine oldu adamımız. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şundan yapacağım ben. Kafamıza bir tane blok düşsün. İlk önce resim de yapabilirsiniz. Ee, film de yapabilirsiniz. Film şeklinde. Ee, bugün size ilk önce resim yapmayı göstereceğim. At diyerek başlayalım. Bir tane pardon bir tane daha karakter ekledik. Remove diyelim. At diyerek bir tane item ekleyelim. Ve Diamond Sword adamın eline ekleyelim. Diamond Sword'u hareket ettirmek için şuraya ilk saniye basarsanız e, aslında resim yapacaksanız buraya bile bassanız olur. Ama ikisi de aynı yerde. Film yaparken bu adamı hareket ettirirseniz burada, Diamond Sword'u burada hareket ettirirseniz, yani buraya kadar bekler, sonra Diamond Sword hareket eder. Şimdi Diamond Sword'u bir hareket ettirelim. Adamın eline getirelim şöyle. Ee, ama ilk önce bir adamın elini şöyle elinde kılıç varmış gibi kaldıralım. Position derseniz adamın elini yerinden çıkarırsınız. Ama rotation derseniz çıkarmadan şöyle oynatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi Diamond Sword'u ayarlayalım. Position'dan Rotation'ı kapatalım.
Güzel. Şu an Diamond Sword adamın elinde. E arkadaşlar ben de pek fazla bilmiyorum. Biraz kurcalarsınız daha çok şeyler öğrenebilirsiniz belki benim anlattığımdan. Ben de kurcalayarak öğrendim. Şimdi adamın kafasını da kaldıralım. Şöyle kafasına taş düşsün ve oraya baksın adam. Bunun için şu sarı şeyi yukarı kaldırmamız lazım. Evet. Biraz daha kaldıralım. Güzel. At deyip bir tane blok ekleyelim. Taş bloğu. Aha, şuradan seçiyorsunuz. Stone'u seçtim. Air, bomboş hava. Stone. Tamamdır. Alta gelip oka basın. Ee, buradan block type'ı değiştirebiliyorsunuz. Ama ben değiştirmeyeceğim şimdi. Şu kalsın. Stone yaptık. Şu stone da hareket etsin. Ee, bunun için position'dan ayarlayalım. Sadece yukarı çıkartmamız lazım. Evet, adamın üstüne bir taş düşüyor şu anda gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi şu anda adamın üstüne bir taş düşüyor. Şuradan resmi kaydedin. Herobrine yazalım. Biraz önemli değil. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir resim oldu. Gayet güzel. Bunu istediğiniz gibi yap, benim yaptığım yöntemlerden mantığını anlattım size. Ee, bu yöntemlerle bunları değiştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Film yapmak için Save Animation yapmanız lazım ilk önce. Masaüstü. B B B B B yapacağım. Ee, olmadı. Neyse. Ee, ben bunu sonra ha, kamera ya açmamız lazım herhalde, yok. Neyse arkadaşlar, ben bunu sonra hallederim. Film yapmak için de buraya kaydedeceksiniz. Zaten ha, anladım. Çünkü iki tane, en az iki tane olması lazım. Evet. İkincisinde bir şey yapmayalım. Ok diyelim. Ve filmi böyle kaydediyorsunuz buradan. Ama ilk önce şeyi kaydetmesi lazım işte filan. Ee, arkadaşlar mantık bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir tane animasyon yaptım. Benim yaptığım hangisiydi? Şu Herobrine'i yapmıştım ben. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. İstediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Mesela şuradan pardon, karanlık ayarlayabilirsiniz. Ka akşam sabah yapabiliyordunuz. Ee, background'dan akşamı sabah istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Buradan e, havanın rengini değiştirebilirsiniz. Mesela kırmızı, gördüğünüz gibi.
Sonra hmm, işte böyle o şekilde arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, anladıysanız ne mutlu bana. Ee, iyi oyunlar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.